Çok bekledim seni yaz tatili. Dikkat kaygaz zemin. Cilala parlat bir tür patlat. Ve maymun. Ve Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kral Şakir kitaplarımı tanıtıyorum. Evet, birinci bölümde arkadaşlar ilk 10 kitabı yapmıştık. 10'da dahil. İlk 10 kitabın arkadaşlar tanıtımını yapmıştık. Pek tanıtıma benzemedi ama gösterdik böyle nereye yazıyor falan filan diye. Arkadaşlar yakın zamanda çıkan ve bunların çıktığında haberim yoktu. Çıktım anında aldım. Seyyar satıcılarda Ulus'tan Ulus'tan ve Ulus'ta almadım da internette aldım neyse. Evet ve maymun. Evet, maymun sitesini aldım. Maymun sitesinden de alışveriş yapabilirsiniz. Hayali bir site. Neyse. Evet, 3 kitabımız burada. Çok beklediğim şey yaz tatili. Dikkat kaygı zemin. Cilala parlat bir gün patlat. En son çıkan kitabı bu. Arkadaşlar yakın bir zamanda çıktı değil. Evet, 2 Mayıs'ta çıktı. Evet, burada çok beklediğim senin yaz tatili 11. kitap. Burada 12. kitap. Burada 13. kitap. Bunlara bakacağız. İlk hangisinden başlıyoruz? Tabii ki 11'den sırayla böyle gideceğiz. Evet. Şunları o zaman kış kış diye. Ya kış kış değil. Şunları bir bayağı bir kenara göndereyim. Ah ah ah. Şöyle git git git. İnşallah Hugi gelip almaz. İnşallah Hugi gelip almaz. İşte şöyle it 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 it. Şöyle it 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 it. Evet, şimdi ilk 11. kitapta başlıyoruz. Evet, şöyle. Evet, çok bekledim seni yaz tatili. Evet, burada Canan ve Şakir var. Burada da böyle kumdan kale gibi, böyle kule gibi bir şey yapıyor. Bu arada gözlükte çok güzelmiş. Ve burada toplar yaz günü neler yapabilecek size sahilde onu yapıyorlar. Arkasını çevirelim. Evet, arkasında merhaba arkadaşlar, ben Şakir. Herkesin bildiği namı değer Kral Şakir. Evet, havaların ısınmaya başladığı günlerde giriş yapmış bulunmaktayız. Yaz biz çocuklar için tatil demek olduğunu çok heyecanlıyız. Ben ve çılgın ailem sizi bu tatilde yalnız bırakmayacağız. Birbirinden eğlenceli, komik, heyecan dolu maceraların olduğu yepyeni kitabımızda huzurlarınızdayız. Fil Necati abi ve babam Canan ve tüm mahalle yine macera peşinde koşmaya devam ediyor. Evet, burada da aile resmi klasik. Hafif gözüküyor. Neyse, bunu beleş aldım. Evet, açıyoruz. Evet, yine klasik var ama abi diyor ki 10. kitaptaki yazının aynısı, sadece değişimi göstereyim.
Sadece değişen nerede? 11. kitap demesi. Evet. 10. kitapta ne diyor merak edin. İlk 10. kitapta böyle yine aynı şeyler vardı. Onda 9'a kadar göstermişti. Şimdi onda ne çıkmış ona bakalım. Onda 10 numara mı gösterecek? O 10 numara macera. 10 numara macera kitabımızı okudum. Evet, burada kitap şeyi var. Evet. 11. kitabı hatırasında böyle çektiriyor. İmza günü falan filan. İlk bölümümüz herhalde, evet, isim şehir herhalde değil mi? İsim şehir. Evet, isim şehir diyorum lan. Evet, konusu ya genellikle o fil şehirmiş adı. Ya bunda da isim şehirle fil şehrin kuruyorlar. Necati kuruyor. Ve kırıklığının kurucusu. Hayal kırıklığının kurucusu. Evet, ilk bölümümüz bunun. Gördüğünüz gibi böyle. Evet. Bir başka bölümümüzü gösterelim mi? Evet. Evrenin büyük sırrı var. Evrenin büyük sırrı neymiş? Çok merak ettim. Evet. Bir şey daha vardı. Evet, kutudan çıkan lahana. Nerede lahana ne bileyim ben. Evet, bunun gibi bölümlerimiz var. Evet. Evet, bu yaz kitabı diyorum ben bunda. Evet. Şimdi evet. 12. kitap gelsin. Şöyle şöyle getir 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 getir. Getirdim. 12. kitap da burada. Bakın. Bu yaz kitabı. Bu kış kitabı. Böyle Şakir, Remzi, Necati ne yapıyor böyle? Evet, böyle bir yerden kayıyormuş gibi karda. Evet, dikkat kaygan zemin. Bunda ise 11 diyor. Ona bakalım. Evet. Burada da değişen şey yine 12. kitabın dışında aynı şeyler yazıyor. Varol abi diyor ki evet. Bu arada da da darararat. Merhaba yaz. Evet, bunun şeyi tanıtımı da bu arkadaşlar. 12. kitap hatırası da. Necati'nin imza günü ilk bölümümüz kırmızı buton. Evet. Ama telefon var arkadaşlar. Telefonda gördüğünüz telefon, Şakir telefon almak istiyor. Böyle bir sonraki gofretler karıştı herhalde. Evet, gofretler karıştı. Ama iyi tahmin etmiş. Bakın, gofretler karıştı. Bunun gibi bölümler var. Arkasında da Gürol Avcı, Cumburlop var. Bunlar filmlerinin arkadaşlar kitaplarını çıkartmış aynısını. Filmi izleyemeyenler için kitaplar böyle okuyor. Daha da iyi anlayabiliyoruz. Burada da ilk okuma kitapları var. Burada da Kral Şakir oyunu var. Kral Şakir Macera Adası. Onun da videosunu çekmek istiyorum. Harbi onun da videosu yakında gelecek. Evet, bunu da götürelim ve son çıkan kitabımız. Cilalı parlat, yıldırım patlat. Ninjalar mı lan bunlar, kung fucular mı anlamadım. Necati Yine. Şeye bak. Şakir Remzi. Evet. Kırmızı bir kitap. Üçüncü kitabına benziyor. Arkasında da böyle. Ay, 12. kitap arkasını okumadık ama. Neyse. Namı değer Kral Şakir normal günler. Okursunuz. Yoruldum ben. Maceraya hazır olacakmışız. Arkasında da ilk okuma kitabının devamı var. Evet, bunlar kardeşim de var benim. Kardeşim var. Evet. Bunda arkası var. Hangi bölümler var diyeceksiniz. Bu arada ben bu. Evet. Şöyle bakalım. Evet, 12. kitapta ne diyor ona bakalım bu arada. Barr. Evet. Evet. <laughs> Tabelada dikkat kaykaz benim. Ya, tabela buymuş. Evet. Tabelayı bunun yanına bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ucuya dikkat edin, böyle canlı şey. Evet. İlk bölümü sivilceymiş. Sivilce. Şahire yapışıyordu. Fotoğraf gününü mahvediyordu. Bu arada şöyle bir açayım. Bir bölümümüz daha. Bencil Necati. Evet, siz bencil olmayın arkadaşlar. Aa, bir tane daha bölüm vardı. O da karışık kumpir. Diğerlerinde ne vardır? Evet, böyle böyle bölümlerimiz var. Evet, eksik parçacığı. Evet, 3 tane kitabımızı tanıttık gibi diyebiliriz. Aralarında hepsi çok güzel. Okumayı unutmayalım da. Evet, bir dakika bir şeye bakacağım. Evet. Yazıların uzunluğuna bak. Bunun yazıların uzunluğuna bak. Çık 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 çık. Bir de buna bak. Allah'ım, yazılar dolu. Evet, bunu bayağı bir yapmışlar. Evet. Rengi olarak en çok hoşuma giden 12. kitap oldu. Renk olarak yani. Arada bu ikisinde de aynı karakterler. Burada bayağı bağlı çıkmışlar ha. Cilala parlak bir durum patlat. Evet, kitaplarımızı tanıttık. Bugün başımıza oley bela olmadı. Oh. Oh be. İyi, başımıza bela olmadı. Evet, bunları bari kitaplığıma koyayım. Hadi bakalım. Ah, bir tuvaletim geldi ya. Şuraya bir tuvaletim yapacağım. Anam.
Bye bye.